Bu binalar yeniydi. Ama artık kullanılmaz herhalde, değil mi? Oo, bunlarda da hasar var. Hepsi hasarlı abi bunlar. Küçük binalarda bir şey yok herhalde, değil mi?
Yok. Küçük binalarda bir şey yok.
Büyük, çok katlı, beş altı katlar hepsi hasarlı. Oo, şu minare gitmiş ya. Caminin minaresi gitmiş. İskenderun otogarın yanındaki cami ağır hasar almış. Buradan Adana'ya gideceğim. Cami çok kötü durumda. Hasarlı böyle. Hacı Meydan'da çoğu bina yıkılmış. Fazla da vaktim yok, dönüşe geçeceğim şimdi.